Sıradaki girişimimiz ise gözünü göklere çeviriyor ve hayatımıza bir anda giren, bir anda etrafımızı saran, düzenlemelerin bile düzenlemekte yetişemediği, yeterli olamadığı dronları etkin ve yasal bir kullanım sürecinde veriden faydalanarak iyileştirme nasıl sağlanabilir? Onlara odaklanıyor. Ayrıntılarını kendilerinden dinleyelim. Seyir defterini alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Merhabalar, kolay gelsin.
Merhabalar, teşekkür ederim.
Başarılar.
Merhabalar. Bugün sizlere SeyirDefteri projesinden bahsedeceğim. SeyirDefteri projesi bizim zamanı gelmiş çok iyi bir proje dediğimiz bir proje. Yeni bir girişim. SeyirDefteri girişimi 3 tane temel probleme odaklanıyor insansız hava aracı teknolojileriyle ilgili olarak. Birincisi operasyonların karmaşıklığı, ikincisi operasyonların yasalara uyum yükümlülüklerinin zorluğu, üçüncüsü de bu operasyonların maliyet etkin olarak gerçekleştirilmesi. Biz bu problemlere bir çözüm olarak merkezinde uçuş operasyonlarının kendisinin olduğu doküman yönetiminden pilot yetkinlik yönetimine, organizasyon yönetiminden ekipman ve envanter yönetimine kadar bütün çerçevesini yönetebileceğimiz bir SaaS platformu geliştirdik. Bu SaaS platformunu da bizim öncelikli sektörler olarak değerlendirdiğimiz sigortacılık, tarım ve enerji sektörlerindeki Türkiye'nin önde gelen firmalarıyla ortak yaptığımız projelerle ve operasyonlarla geçerli kıldık. Drone pazarı Türkiye'de de dünyada da oldukça hızlı gelişiyor ve drone sayısı her geçen gün artıyor. Bu artık hepimizin malumu. Ama burada bizim dikkatinizi çekmek istediğimiz konu, dronların kullanıcıları olan ve seyir defterinin asli müşterisi olan drone pilotlarının sayısının drone sahipliğine göre çok daha yüksek bir hızla gelişiyor olması. İş modelimizde drone operatörlerinin, kişisel ve kurumsal drone operatörlerinin SeyirDefteri abonelik ücretlerine ilave olarak bu aboneliklerle birlikte alabilecekleri sigorta ürünlerinin komisyonları, ayrıca veri satış gelirleri ve bunu tamamlayıcı olarak reklam gelirlerini öngörüyoruz. Dünyada kısmi olarak rekabet edebileceğimiz ürünler olmakla birlikte Türkiye'de bizim yaptığımız ürünlerle ilgili herhangi bir rekabet söz konusu değil. Dünyadaki ürünlere göre bizim şu anda avantajlı olduğunu değerlendirdiğimiz durum, onlar bir uçağın, insansız hava aracının kalkışı ve inişi arasındaki bölgedeki verileri yönetirken SeyirDefteri yazılımının uçuş öncesi, uçuş sonrası planlama ve raporlama verilerini de içermesi ve bütün emniyet yönetim sistemi ve kalite yönetim sistemi çerçevesini yönetebiliyor olması. 2020 yılında ilk proje olarak başlattığımız SeyirDefteri projesi 2022 yılına geldiğimizde yıl sonu itibariyle artık Drone sahiplerine %20 indirimli mali mesuliyet sigortası satılabilecek altyapıya ve işbirliklerine sahip 5,3 milyon kitlesel fonlama başarısı göstermiş bir girişim noktasında. Önümüzdeki dönemde sektörlere özel geliştireceğimiz yazılım modülleriyle birlikte nihai olarak 2032 yılında Avrupa Hava Trafik Otoritesi'nin, sivil havacılık otoritelerinin öngörülerine paralel olarak bütün hava trafik sistemini yönetme kabiliyetine ulaşacak. Bunun için 20 milyon liralık bir başlangıç yatırımına ihtiyaç duyuyoruz. 8. çeyrekten itibaren pozitif gelir üreteceğimizi öngörüyoruz. Takımda savunma havacılık sektöründe oldukça uzun yıllar deneyim sahibi bir ekip kombinasyonu, ayrıca genç ve yetenekli arkadaşlarımız bulunuyor. Geldiğimiz nokta itibariyle 2022 Şubat ayında 30 milyon lira olarak gerçekleşen şirket değerlememiz çok yakın bir tarihte aldığımız bir yatırımla 150 milyon değerlemeye ulaştı. 2027 yılı sonunda biz bu değerlemenin 1 milyar lira olmasını öngörüyoruz. Ben Serhat Gümüş, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler. Sağ olun. Ağzınıza sağlık.
Sağ olun.
Başarılar diliyorum.
Teşekkürler.
Bir nefes arası.